Basına ve kamuoyuna duyurulur. Kıymetli emekçi kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada kamu çalışan işçileri olarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılını kapsayan toplu iş sözleşme sürecimizde hükümet tarafından sunulan kabul edilemez teklife karşı tepkimizi hep birlikte dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Burada iş yerimizin önünden hükümete açık ve net çağrımızdır. Kamu toplu iş sözleşme sürecinde biz işçiler sosyal diyaloğa dayalı, şeffaf ve çözüm odaklı bir yaklaşım görmek istedik.
Efendim abi. Ne oldu? Nerede abi? Hangi sıkıntı?
Ama ne yazık ki siz işçinin sabrını sınadınız.
Ee, abi Türk işin şey var ya, Türk yani e, benim önünde özellerin arkadaşlar
Üç ay boyunca masada hiçbir teklif getirmediniz. Uyardık. Geçim şartları her geçen gün zorlaşıyor dedik. Görmezden geldiniz.
Yok abi, bakın şeyde özellerin önünde bir Efendim, e, bölümleri bilmiyorum abi.
Sabırla çözüm bekledik. En sonunda ise zar zor, lütufmuş gibi bir teklif sundunuz. Bu teklifiniz bırakın kabul etmeyi, emeğimizi yok saymaktır.
Tamam.
Bu nedenle verdiğiniz rakamları burada dile bile getirmek istemiyoruz.
Bakarım ben sana.
Ne siz o teklifi vermiş olun, ne de biz duymuş olalım. Maaşlarımızla bir ayı değil, bir haftayı bile çıkaramıyoruz. Kiralar uçmuş, faturalar gelirken ellerimiz titriyor. Uykularımız kaçıyor. Çocuklarımızın beslenmesini, kitap defter masraflarını karşılayamıyoruz. Geçim sıkıntısı bugün kamu işçisinin en yakıcı sorunu haline gelmiştir. Zordayız, geçinemiyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı kulaklarını tıkamış, halktan, emekçiden kopmuş, bildiğini okuyor. Geçinemiyoruz dedik. Zordayız dedik. Defalarca anlattık, uyardık, yine uyarıyoruz. Biz bu ülkenin üretim gücüyüz. Binlerce çalışan kamu işçisiyiz. Görmezden geldiğiniz alın teriyle çalışan işçiler, kamu hizmetlerinin temel taşlarıdır. Gece gündüz, gece gündüz demeden her koşulda çalışan biz emekçiler sayesinde kamu düzeni aksatılmadan sürdürülmektedir. Şu gerçek çok iyi bilinmelidir. Bu mesele yalnızca kamu işçisinin meselesi değil, herkesin meselesidir. Kamuoyunun bu adaletsizliğe ve aksayacak olan kamu hizmetlerine sessiz kalmayacağı bilinmelidir. Emekçiyi oyalamak, belirsizlik içinde bekletmek sosyal barışa zarar verecektir. Biz işçilerin beklemeye, oyalanmaya, belirsizliğe tahammülü kalmamıştır.
Emekçi üstüne düşen görevi yapmıştır. Yapmaya devam etmektedir. Alın terini dökerek ülkesine, milletine değer katmaktadır. Bizi yönetenler de sosyal devletin gerektiğini, görevini yerine getirmekte, getirmelidir. Hükümet en kısa zamanda süreci daha fazla uzatmadan işçinin, emekçinin hakkını vermeli, adil ve kabul edilebilir bir çözümle sonlandırmalıdır. Bu böyle gitmez. Siz duymaz, siz duymazdan gelirseniz biz duyurmasını biliriz. Masa susarsa meydanlar konuşur. Bu işin sonu greve kadar gider. Artık yeter. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Onurlu bir yaşam, adil bir ücret, güvenceli bir gelecek istiyoruz. Bugün buradayız. İş yerlerimizin önünde bildirilerimizi okuyoruz. Yarın alanlarda olacağız. Geçinemiyoruz, susmuyoruz, geri adım atmıyoruz. Emekten gelen gücümüzü kullanır, gereğini yaparız. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın emekçinin onurlu direnişi, yaşasın Türk İş.